Sosyal, ekonomik, kültürel ve psikolojik olarak aynı evrenden olmayan kişilerin anlattıkları ve anladıkları iletiler de birbirinden farklıdır. Dolayısıyla anlaşmaları da son derece zordur arkadaşlar. İletişimi olumsuz etkileyen bir diğer unsur ise gürültüdür. Gürültü deyince hemen akla ortamdaki gürültü gelmemeli. Çünkü kişiler bunun önüne kolaylıkla geçebilirler. Nedir? Ee, sesi kısabilirler yahut komple kapatabilirler. Benim bahsetmiş olduğum içsel gürültü arkadaşlar. Bakın bu gerçekten önüne geçilmesi çok zor bir şeydir ve çözümü de gerçek manada zordur. Ee, ruhsal durumu iyi olmayan bir kişiyle kurulan iletişimde başarılı olma şansı son derece zordur arkadaşlar. Çok düşüktür çünkü. Ee, ruhsal gürültü dediğimiz zaman da ilk akla gelenlerden bir tanesi ise ön yargıdır arkadaşlar. Bu durum kişinin kendisine olduğu gibi karşısındakine olabilir, topluma olabilir ve dünyaya karşı da olabilir. Kişiler arası iletişimde e, sözlü ifadeler, yani kelimeler kadar sözsüz unsurlar da gerçekten önemli. Nedir bunlar? Jestler, mimikler, duruş, sesin tınısı, bütün bunların hepsi sağlıklı iletişim kurabilmek adına bir bütündür. En nihayetinde ne söylediğimiz kadar nasıl söylediğimiz de belirleyicidir.